Ali neler diyorsun? Bugün yoktun.
Abi inanılmaz bir mücadele vardı. Takım arkadaşlarımın hepsini kutluyorum, tebrik ediyorum yani. Diyecek başka bir şey yok. Helal olsun.
Yani 55 dakika inanılmaz.
Ya resmen sahadan sildiler yani. Helal olsun. Başka diyecek bir şey yok yani.
Muhtat'ın 3. golü kaçırması değil mi?
Ya orada durum 1-1'di. 2-1 1-1'den sonra ha bir tane aynen zor pozisyonu da yapacak bir şey oluyor bunlar abi.
2-1'den sonra evet.
Mücadeleyi tebrik ediyoruz yani.
Biz hanımlarla geldik. Destek olalım. Yani Alo. Şu oldu. Şeyde almışlar da ben de şaşırdım. Mahmut'u aldılar.
Başkanım neler diyorsunuz 2-2'ye?
Futbol bu. Yenilmedik.
Penaltı mıydı bence? Değildi. Cengiz tribünde neler oldu?
Ben bilmiyorum ama biz sahanın içindeydik. Görmedik ki baba uzaktan bir şey diyemem.
Neler diyorlar? Başkan bir şeyler söyledi dedi.
Ben dinlemedim.
Kim vardı başkanın açıklamasında? Başkanın açıklamasında kim vardı abi?
Abi ben bunlar hepsi vardı işte.
Başkan bir şey neler dedi? İsmail Ok bir şeyler dedi mi?
Bir sürü şey söyledi abi.
Hani sen hatırladın ne?
Ha?
Neler dedi? Başkan neler dedi? Tribündeki olay için ne dedi başkan?
Abi yeni emniyet müdürü daha koltuğuna oturmadan laf söyledi dedi Balıkesirspor'a.
Yeni Emniyet Müdürü söyledi.
Evet, yeni emniyet müdürü. Ondan sonra yeni emniyet müdürler aralarında münakaşa olmuş. Biraz tepki gösterdi ona.
Yeni Emniyet Müdürü'ne.
Evet. Zaten o olay da oradan çıkmış. İkisinin arasındaki bir tartışmadan çıkmış.
Yeni Emniyet Müdürü belediye başkanı.
Yeni emniyet müdürüyle belediye başkanı arasında. Abi çıkın da maç falan var.
Tamam. Benim burnuma ne sokuyorum ben?